Aa.
Allah be.
Güzel, ver pasını.
Seni efsaneydi. Tamam.
Çok güzel pas. Ak şimdi. Gördüm seni. İçerideyim ben.
Abi gördüm.
Oğlum dışarı bomboş.
Aa! Aa! Nasıl dokunamadı?
Ederson. Hayat Ederson.
Nasıl dokunamadı? Şut, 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 şut.
Tamam Emre lan.
Salah'la gördüm seni.
Şut.
Al onu.
Allah be.
Şöyle ver.
McDonald's.
Sana ver. Abi özür dilerim.
Tamam sen koş adamla koş.
Aldım. At çabuk.
Allah. Tamam oradayız.
Tamam.
Sen içeride kal.
At çabuk bir daha. At oradan.
Aldım.
Çok güzel.
Gel.
Al.
Oğlum aşağıyı
Geri gel, geri dön.
Aşağı atmış.
görseydin ya.
Vur.
Abi.
Lan!
Yeah!
Böyle atarsın.
Affetmem.
Böyle.
Affetmem. Sen affetsen ben affetmem. Nasıl
Bak bak bak. Bak
Aferin Ozan lan.
şurada aldın ya, bana pas verdin, geri dönüp beni
Ya sen miydin o kaybeden? Yazıklar olsun.
Hayda bir tane sen miydin o?
2-2 oldu, haydi beyler. Hadi be.
Hayır kardeş.
İyi defans yapıyor. Sen de.
At çabuk at adam.
Çok güzel ak.
Geçmedi.
Hadi aşağıyı gör.
Tamam o bende, o bende, o bende, o bende.
Gördüm aşağı. Seni gördüm.
Çok güzel. Oo, sen oynuyorsun bu oyunu. Helal olsun sana be.
Ya.
Oynuyorsun bu oyunu be. Mane. Mükemmelsin Ozan Berkin, paslara gel. Gençler bakın, adam görmeden görmeden verdi pasını. O ölüm pası Mane. Emrecan'dan aldığımız Mane, görüyor musun?
Evet.
Yardırıyor. Şut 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 şut. Hadi şut.
Hadi. Allah rızası için.
Hop.
Tamam tamam.
Tamam atacağım.
Lan sen niye vurmuyorsun?
Abi adam
Dakika
Adam
önümde nasıl
88.
adam adam adam
seker?
At çabuk at salağa çabuk at.
adam.
Allah.
Bastır.
Gel.
Bizde o. Şut.
Oğlum. Fuat.
Ya hakem ne faulü ya?
Gel, gel. Hayır saçmalama.
Kanka atarım.
Atar mısın?
Kanka denerim, deneyeyim şansım yani.
Atsın dur.
Tamam hadi.
Vuracaksak belki güzel gol olur, başlık çıkar. Kardeşim hadi.
Ne yapayım?
Hadi bakalım.
Çok zor ya.
Bir saat oldu.
35 metre ya.
Abi alamaz alamaz.
Hadi.
Atamaz ki.
Atar inşallah.
Ay.
Oy.
Curtis
Ay.
Güzel ama.
niye tokatladı ki onu?
Ağlama çünkü zordu güzel.
Oğlum elini alabilirdi, o köşedeydi lan. Ve durmadan şuta, ileriye doğru şuta.
O ya.
Sen o pas verecek. Oha!
Oha.
Ya sen de lan!
Abi ben de lan. Abi niye oraya gitti o?
Ama bize. Gel gel.
Sana verdim
6-2 verdim.
Gel bu daha iyi oldu.
ya.
Bastır bastır şuta bas.
Gel. Gel.
Alırım.
Sensin oğlum.
Oğlum sensin mavi, sensin
Bastır bastır bastır.
Sensin o.
manyak mısın?
O mavi değildi işte.
Maviydi kardeşim.
Abi sen de.
Sen de ver. Tamam.
Emre maviydi.
Verdim, sen de ver.
Abi ne yapıyorsun?
Güzel güzel, hadi yardır.
Oğlum maviydi ya.
Yürü yürü gör gör gör.
Verdim. Bir daha ver.
Gör beni.
Hadi be.
Koş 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 koş.
Hakeme faul yap.
Maç nereye boş ya.
Hakeme faul, kaleciye faul. Hocam bitirsene ya.
Oğlum o maviydi ya.
Ve maç bitiyor. Arkadaşlar Emrecan 45 aydır adam askerden geldi, daha Emrecan Pestraf kazanacak. <laughs> Geçen yorumlarda öyle yazıyorlar. <laughs> Adam 6 aylık askerden geldi, bu daha Pestraf kazanacak arkadaşlar. İnşallah kazanacak.
Allah.
A 1, 2, 3, 4. It's pretty, isn't it? Yeah, lovely. I like it.
Onu bilmeyenler, onu bilmeyen.
Can.
Böyle.
Lanet karakter gelmiş.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün
11 dakika yetiyor. 14 dakika alıyor.
var like. Ama biz yine de bu videoyu çek. Anda dükkanda da Crow var. Crow'lu bir sürü karakterli bir hesap olacak bu. Saat 3'te Nona Live'a bekliyorum.
Ben.
Evet, sen son kez buradasın.
Ben bir daha olmayacağım.
Evet. Yani olmayacak.
Bir daha benden başka bir YouTuber gelecek buraya.
Evet, inşallah senden başka bir YouTuber gelir. Evet.
Hani normalde yaptığımız var ya 350 TL çek olayı.
Evet. Onu mu yapayım tekrar?
<laughs> Hayır.
Ne?
700 TL çek.
Yani gider ayak.
Abi. Güzel güzel.
Çektim ben. Çektim. 2000 taş çektim. Ne yapacaksın bu 2000 taşla Berat?
Ben arkadaşa başka efsanevileri de çıkartacağım.
Tamam.
Bu hesabı kim alıyorsa beni hatırlasın hep.
Tamam kardeşim, peki. Bulun cezasını ver. Allah'ın cezası. Ver. Gider ayak mahvettin bizi ya.
Markette bir şey var.
Ne?
Ender Savaşçı'yı alsana bir kutudan çıkmasın sonra.
Tamam, Ender Savaşçı'yı aldım. Rosa geldi. Kaçıncı Ender Savaşçıymış? Dördüncü. Evet, güzel. Enderleri bitirdik. Bunun cezasını ver.
İki tane mega kutu aç.
İki tane mega kutu, okey. Bu birincisi.
Çıkacak bunlardan birinden.
Yok, çıkmayacak bence. Bu karakter, bu hesap çok şans...
Çıkacak.
Aha çıktı. Çok şanssız olması lazım ya bu hesabın. Birinci mi bu? Birinci ya. Of.
Skinlere bakabilir miyim?
Buyur.
Turtacı Barley sence güzel mi?
Hayır, en nefret ettiğim ya. Aldırmaya yazık olur. El Brown'u aldır bence.
Sen şey yap ya, iki tane daha mega kutu aç.
Ya ne alakası var şimdi ya? Aldırsaydın.
Skin'i boş ver.
Yine karakter çıktı. Daryl çıktı. İkinci Süper Ender. Daryl'ın cezasını ver.
30 taş çek.
Abi daha 1672 tane şey var ya. Elmas var. 30 taşta ne alakam var? Sinirden mikrofona vuruyorum burada.
İşimize yarayacak o ileride.
Ya ne işime yarayacak ya 12 lira mı?
Ben geleceği düşünüyorum hep. Geleceğe yatırım bunlar hep Lazali.
Allah Allah. Anladım ki sen gider ayak beni mahvetmeye çalışıyorsun Berat. Anladığım kadarıyla öyle. Acımayacaksın değil mi bugün bana hiç?
Abi benim dükkanda siyah bir şey böyle gözüme çok çarpıyor.
Tamam ha, tamam, al al. Siyah bir şey. Hiç de böyle güya şifreli müfreli konuşuyor. Al işte. Evet, hesabı alan.
Ben bunu aldırmayacaktım bu arada Lazali. Kendi kendine aldın.
Ciddi misin? Siyah bir şey neydi ki başka ya? <laughs>
Sen bunu kendi kendine aldın.
Neymiş ki başka? Siyah bir şey yok ki.
Bandita Shelly'ydi benim aldıracağım şey sana.
Hadi ya, harbi mi? Ceza sıfır.
Şimdi Bandita Shelly'yi al. Sen benden habersiz Crow'u aldığın için başka bir ceza daha çekeceksin.
Aa, bitmedi mi?
Bitmedi. Sen Crow'u kendi kendine aldın ki.
Ha sen Bandita Shelly mi aldıracaktın harbi?
Evet ben onu aldıracaktım.
Allah'ım.
İki tane daha mega kutu aç.
Ya abi nasıl bir fake yedim ya.
Gerçekten akıllı olduğumu düşündüm ama halbuki Allah Allah. Hep ikincisinden çıkıyor. Carl çıktı, Süper Ender. Allah'tan Süper Ender'ler çıkıyor ha.
Videoda video çektim arkadaşlar.
Güzel oluyor bu.
Hep ikinciden mi çıkıyor?
Evet, hep ikinciden çıkıyor. Onu da ver.
Tamam, iki tane daha aç.
Hep ikinciden çıktığı için mi?
Ama ben büyük kutu diyecektim.
Tamam, bir tane mega kutu, iki tane büyük kutuya bedel.
Ben büyük kutu... Hayır, öyle bir şey yok. İki tane daha büyük kutu aç şuradan. Vallahi hiç sözümü dinlemiyorsun ya. Bitmeden iş yapıyorsun.
İki tane büyük kutu demeyecektin değil mi?
Harcanan senin elmasın oluyor.
Harbi demeyecektin yani.
Hayır, ben iki tane büyük kutu açtıracaktım sana.
Vay be.
Gerçekten.
O zaman mallık yaptım ya ben. Evet, geliyor, geliyor. Brock da geliyor. Brock'un da cezasını alalım bakalım. Kaçıncı karakterimiz oldu bu arada bu?
B.
9.
Neden bırak be?
karakterimiz. Evet, ver.
Şu 210 güç puanını al, Crow'a ver.
210 güç puanını alıyorum.
Crow'a ver.
Crow'a veriyorum.
Yükseltsin çocuk.
Sen ne kadar kral bir adamsın ya.
Arkadaşlar ben sizin için de çalışıyorum. Lazerlerin bitmesi için de çalışıyorum.
Sen nasıl bir adamsın ya?
Ben çok iyi bir insanım gerçekten ya.
İnanılmaz. İnanılmaz. Dynamike gelsin. Ver bakalım Dynamike'in cezasını. Ve bitti.
Kaç taşımız var?
Bitti. Kupa yolu bitti. Taşımız 984.
Süper.
Gayet fazla yani. Hala devam edebiliriz.
Çok mu fazla?
Evet, çok fazla. 984 iyidir.
4 tane mega kutu açsana.
4 tane mega kutu.
Azaltalım biraz onu ya. Çok fazlaymış.
Çok fazlaydı ya Berat.
Abi fazla zarar.
Çocuğa kalabilirdi yani. Hani çocuğun da olabilirdi.
Abi fazlası zarar.
Dördünden de bir şey çıkmadı. <laughs> Dördünden de bir şey çıkmadı. Evet, kutulara başlıyoruz bu arada. Hadi bakayım. Aha.
Ben seviyorum.
Kaçıncı bu? 4.
Dördüncü Süper Ender. Hala gizemli efsanevi çıkmadı.
Çocuğa Primo'nun skin'i al.
Primo'nun skin'i.
Al.
Orada bir Primo'nun skinini aldım.
Oynar.
Oynar. Tamam, okey. Güzel.
Helal be.
Heh. Ne?
Efekt verdim kendime. <laughs>
Aa, geldi.
Aa. Oha.
Cin geldi, gizemli.
Gizemli geldi bir de.
Aynen. Hiç tahmin etmiyordum cin gelebileceğini. Evet. Cezamı aldım.
Sonunda geldi ya.
Vay be. Şaşırdım ben cini. Ben Süper Ender bekliyordum.
Ya bir şey değil mi? Ben şu an çok sinir oldum. Süper Ender vermesi gerekiyordu az önce bize.
Evet. Buna niye?
Oyun bunu yapmadı.
Ama şey verdi, gizemli verdi. Daha, daha iyi bir şey yaptı.
Ben Süper Ender istiyordum Lazali.
Ne yapayım?
Bütün taşların mega kutu aç.
Abi hepsiyle bitene kadar.
Hepsiyle. Hepsiyle.
Peki bundan sonraki ceza ne olacak? Yine taş mı aldıracaksın taşlar bitince?
Belki 2000 taş aldırırım yine.
Oha, yap yani. Yapmazsın da onu.
Bir daha mı geliyoruz buraya?
Bir daha mı geliyoruz? <laughs> Bir şey karakter vermiyor bu arada.
Ya?
Vallahi vermiyor.
Gerçek artık.
Vallahi vermiyor lan.
Lan versene.
Vallahi vermiyor lan. Oğlum ne kadar şanssız bir hesap bu. Vay bitti lan.
Oha.
Oha 17 tane taş çıktı az önce de. Vermedi lan.
Bu ne ya abi?
Abi Jackie vermiyor.
Bak Jackie.
Nasıl o kadar mega kutudan vermedi? Öncesinde de 4 tane mega kutu açtın, ondan da vermedi.
Ben vallahi ağlayacağım ben şu anda.
Vallahi moralim yerine geldi, sana söylüyorum. Evet, ücretsiz kutular bitti. Geriye kaldı büyük kutular.
Abi şaka mı bu?
O kadar ücretsiz kutudan sadece bir
Sizce dünyanın en çok çay içilen ülkesi neden Türkiye? Çünkü Türkiye'nin üç tarafı tiryakiler.
Yine bir reklam.
cin verdi. <laughs>
Ha versene artık şunu.
Berat vermiyor kardeşim. Şansına küs ya.
Ya ver şunu.
Bu kadar. Aha.
Oh be.
Hadi be.
Ali abi atayım mı atmayayım mı?
Ya atma ya. Atma.
Atma mı?
Evet. Atma, yazık.
Vallahi şu an gözüme girdin Nazali.
Ha.
Şey yap. Sana tek bir ceza vereceğim.
Tamam ver. Gözüne girdim ya. İyi bari. Neymiş cezam? Büyük kutu mu?
Hafif bir ceza bu arada ya.
Söyle söyle.
Önce 360 taş çek, sonra 170 taş çek, sonra hepsiyle beraber mega kutu aç.
Çok sağ ol ya. Gerçekten çok hafifmiş Berat. Of.
Abi iyilik iyilik.
Oğlum ya. Ya gerçekten şu anda ne diyeceğimi bilemiyorum arkadaşlar. Bunu gördünüz. Hepsiyle bir mega kutu açıyorum. Buradan karakter vermeyecektir diye düşünüyorum. O kadar vermedi. Mega kutulardan çok şanssız gidiyoruz. Hadi oğlum.
Vermezse ben ağlarım bu arada.
Vallahi abi ben vermezse çok şaşırırım yani. Hala vermiyor lan. Mega kutular baga girdi galiba abi ya. Hadi şuradan güzel bir şekilde çıkalım da Berat'ın o surat ifadesini görmek istiyorum ya. Hadi abi verme. Surat ifadesindeki o şaşkınlığı, o kırgınlığı, o böyle hayal kırıklığını görmek istiyorum. Hala vermiyorsun. Aferin Supercell. İçinde patlasın, içinde kalsın.
Allah belanı versin süper. Allah belanı versin Supercell ya.
İşte bu. İşte bu. Ya fake atarsan işte böyle olur. Kaldın mı 8 tane büyük kutuya? Orada sırf bana bir büyük kutu cezası vermediğin için bu büyük kutulara dua edeceksin. Diyeceksin ki inşallah çıkar diyeceksin. İnşallah çıkar diyeceksin.
Ben şu an...
Vay be ulan nasıl çıkmadı o kadar mega kutudan Berat bir şey? Kaç tane mega kutu açtık lan biz?
Ne oluyor ya?
Abi kaç tane mega kutu açtık biz?
Ha, ne oluyor ya?
Allah belanı versin son.
<laughs>
Lan yapma Piper ya. Sırası mı bitmişti ya. Bir büyük kutu, son büyük kutudan sen nasıl çıkarsın? Lan abi ya.
Abi. Abi.
Abi şu anda galiba sinirlendi zaten Berat. Berat. 61 tane şey var. Açtır bir tane, iki tane büyük kutu açtır da bitsin gitsin.
Abi. Az önce seni test etmek için sahteden bir hapşırdım, çok yaşa demedin.
<laughs> Evet.
Bence 70 lira çek. Bu hesabın sahibi Brawl Pass alsın. Direkt bedava bir karakter gelmiş olur kendisine.
Berat gerçekten çok ince kalpli bir insansın ya.
Sonuçta bu taşları bitirsek şu an bir karakter daha çıkması imkansız. Arkadaş kendine bir tane daha karakter çıkartmış olur.
Evet. Aynen aynen.
Bu şekilde.
14 tane karakter verdik arkadaşımıza. Bir tane Jin, bir tane Piper, bir tane Crow. Tamam mı? Bir tane de üstüne Royal Pass veriyoruz.
Gale.
Aynen Gale çıkacak ondan da efsanevi karakter. Aynen güzel oldu ya. Saat 3'te de bu hesabın sahibini bulacağız aynı zamanda. 3 kişiye de ekstradan Royal Pass alacağız arkadaşlar. Yani böyle bir çekilişimiz olacak Nono Live'da.
Royal.
Bu videoda böyle bitti. Benim açımdan şanslı bir videoydu ama bu kadar şanslı